Arkadaşlar herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak seksen altı bin üç yüz doksan dolarlarda, anlık fiyatı hızlı bir şekilde değişiyor. Ethereum ise iki bin sekiz yüz on üç dolarlarda, piyasa oldukça kırmızı ve bu kırmızının sebeplerine bakıyor olacağız. Genel olarak piyasada benim pozitif olduğumu biliyorsunuz arkadaşlar. Fakat bu düşüş oldukça olağan, fakat benim tahmin etmediğimden de büyük bir düşüş. Peki bu düşüş normal mi? Geçmişte gördük mü? Şu anda neler olacak? Fear and Greed endeksi, korku ve açgözlük endeksi de oldukça piyasanın korkuda olduğu ve korkunun pozitif olduğu bir senaryodayız. Bu bir ayı sezonu mudur? Ayı sezonu oldu, ayı sezonu gümbür gümbür geldi diyemeyiz arkadaşlar. Birazdan neden olduğunu net bir biçimde görüyor olacağız. A B D tarım dışı istihdam raporları geldi biliyorsunuz ki arkadaşlar. İşsizliğin çoğaldığı bulguları var. A B D hükümeti kapalı olduğundan dolayı birçok verinin gecikmeli geldiği ve bu verilerinin netlik beraberinde olmamakla beraberinde değişken bir veri olduğu, önümüzdeki Fed'in faiz kararı oldukça etkin bir rol oynayacağı piyasada gözlemleniyor. Peki kripto paralar mı düşüyor sadece? Hayır arkadaşlar. Nasdaq, S and P, Dow Jones altında bile geri çekilmeler var. Kripto aleminde volatil olmasıyla beraberinde kripto paraları sert bir şekilde vurdu ama bu bir ayı sezonu değil arkadaşlar. Benim beklediğim bir yükseliş var biliyorsunuz ki bu yükseliş gelecek mi? on beş bin dolarlardan beri yirmi dedik, otuz dedik, kırk dedik, kırk beş dedik ve insanlar üç bin, beş bin dolarları zikrederken, bunları söylerken arkadaşlar kararımızdan vazgeçmedik çünkü veri odaklı gittik. Hala verilerin pozitif olduğu, A B D hükümetinin kapanmasıyla hızlı bir negatife dönüş gördük. Fakat önümüzdeki süreç arkadaşlar para basım, e, M iki arzının göreceğiz ki arkadaşlar çok büyük değişkenliğe uğrayacağı, bu değişkenliğe uğramayla beraberinde herkesin, her piyasanın ve üretim yapan fabrikaların bile etkilendiği süreç içerisinde kripto paraların etkilenmemesi oldukça kaçınılmaz bir süreçti arkadaşlar. Bunu sert bir şekilde etkilendiğini görüyoruz ama tamamıyla A B D'nin işi toparlamasıyla faiz indirimine, likidite bolluğuna gidiyoruz mesajlarıyla çok hızlı bir şekilde bunların toparlandığını göreceğiz. Şu anda ekranda gördüğümüz arkadaşlar Tesla'nın grafiği. Tesla geçmiş zamanlarda yüzde yetmiş beşin üzerinde düşüm sağlamıştı ve bu fiyat hedefi de dört yüz on beş dolarlardan dip seviyesi arkadaşlar yüz bir dolarlara kadar geri çekildi. Dev bir şirket arkadaşlar, dünyanın en zengin insanı Elon Musk'ın şirketi olan Tesla, elektrikli otomobil üreticileri ve birçok, e, yan gelir olan birçok besleme şirketi olmasıyla beraberinde bile yüzde yetmiş beş düşmüştü. Bitcoin arkadaşlar bakın yüzde yetmiş beş düşüyor burada Tesla. Sonrasında yükselişte ne yapıyor? E, pik noktaya gitti. A B D Teknoloji hisseleri Tesla dediğimiz büyük yatırımlar alan şirket bile dip seviyesinden yüz bir dolarlardan dört yüz yetmiş dört dolarlara kadar çıkmayı başardı. Yani yüzde üç yüz elli sekiz yükseldi. üç buçuk katlık bir yükseliş yaptı. Peki bu düşüşle beraberinde Bitcoin yüzde yetmiş altı yüzde yetmiş beş düştü. Nereden düştü? Ayı sezonu geldiğinde altmış dokuz yetmiş bin bandından arkadaşlar on beş bin dolarlara kadar düştüğünü gördük arkadaşlar. Yani Tesla ile aynı düşüşü sergiliyor. Ee, çok volatil bir piyasadan bahsediyoruz. Sonrası Tesla gibi dönüş yapıyor ve dönüş arkadaşlar on beş bin dolarlardan yüz yirmi altı bin dolarlara çok sıcak hatırladığımız verilere gitti. Yaklaşık yüzde yedi yüzün üzerinde, yani Tesla üç kat giderken Bitcoin yedi kat gitti. Şu anda da geri çekilmelerine baktığımızda arkadaşlar dip seviye dediğimiz seksen altı bin üç yüz kırk altı dolarlarda anlık, on beş bin dolarlardan baz aldığımızda en düştüğü, insanların şu anda çok korktuğu piyasada bile Tesla'dan daha iyi bir performans sergiliyor arkadaşlar. Yani dipten şu an en kötü düştüğü seviyeyi baz aldığımızda yüzde dört yüz seksen sekiz, yani neredeyse Tesla üç kat en iyi performansla yaparken burada arkadaşlar Bitcoin, e, en kötü performansında bile Tesla'dan beş kat daha, yani yüzde beş yüze yakın yükseliş yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Son Bitcoin'in son durumuna bakalım. Bitcoin'de yetmiş altı bin dolarlardan gelen bir paralel yükselen kanal vardı arkadaşlar. O kanalın bozulduğunu, düşüşün devam ettiğini, negatif bir seyirde olduğumuzu söylemek isterim arkadaşlar. Fakat biliyorsunuz ki ben piyasanın düzeleceğine ve piyasanın arkadaşlar burada dead cross oluştuğunu da görüyoruz. Grafiklerde dead cross gördüğünüz gibi küçük hareketli ortalama, e, aşağıya doğru, büyük hareketli ortalamanın, e, kırılımı, kesişime dead cross, yani ölüm kesişi. Bu da düşüş senaryosunu getirir. Dead cross bir ayı sezonu indikatörü olarak bilinse de aslında bir dip çalışması olarak da biliniyor. Geçmişte de arkadaşlar bu böyle olmuştu, düşüşler oldu ve sonrasında daha sert yükselişler gördük. Nerede gördük göster diyenlere, biliyorum ki şu anda bu videoyu birçok muhalefet olacak insanlar var arkadaşlar. Çünkü insanlar sadece düşünmeden konuşmayı oldukça seviliyor. Bakın burada da arkadaşlar bir dead cross oluşumu olmuştu. İnsanlar tekrarında böyle konuştu. Fakat Bitcoin gördüğünüz gibi dip yaptıktan sonra yetmiş dört bin dolarlarda işte on bin dolar geliyor söylentisine karşılık Bitcoin hızlı bir şekilde yüz yirmi altı bin dolarlara yüzde yetmiş yükselişe cevap vermişti. Çok uzun tarih olmayan beş Nisan iki bin yirmi beş yılında arkadaşlar. Yani bu yıl içerisinde bu hareketleri gördük. Çok sıcak hareketler, düşüş arkadaşlar bir nebze daha devam edecektir. Fakat konuşulduğu gibi elli bin dolarları beklemiyorum. Benim yönüm yukarıya doğru. Genel olarak piyasada böyle bir kırgınlık var. Bu kırgınlık likidite sıkışması, işte A B D'nin faizleri çok yüksek tutması, indirmemekte ısrar etmesi, indirme bulguları olsa da arkadaşlar Dünyada her şey etkileniyor. Bitcoin daha çok etkileniyor. Fakat Bitcoin'in ben daha çok kazandıracağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın.